Dağ başını duman almış. Yıl bin dokuz yüz on dokuz. Ülke işgal altındaydı. on dokuz Mayıs'ta Samsun'a çıkan Mustafa Kemal, İngilizlerin istediği gibi çalışmasına izin vermeyeceklerini gördü. Anadolu içlerine doğru ilerlemeye karar verdi. İlk durak Havza olacaktı. Yaverinden hemen bir otomobil bulunmasını istedi. Araştırıldı, soruşturuldu. Sonunda çok eski bir otomobil bulunabildi. Mustafa Kemal tamam dedi. Arkadaşları ama çok eski diyerek kuşkularını belirttiler. Mustafa Kemal olsun dedi. Arkadaşları her an arıza çıkarıp bizi yolda bırakabilir diye uyarmak istediler. Bunun üzerine Mustafa Kemal başka otomobil var mı diye sordu. Arkadaşları yok dediler. Öyleyse bununla yola çıkacağız. Samsun'dan çıkıp Havza'ya doğru gecenin karanlığında yol almaya başladılar. Korkulan sabaha karşı başlarına geldi. Motor su kaynatmaya başladı. Suyun soğutulması ve değiştirilmesi beklenirken Mustafa Kemal otomobilden indi. Şafak yeni sökmekte. Dağların bulutlara değen tepeleri yeni yeni pembeleşmekteydi. O anda Mustafa Kemal daha önce kimsenin duymadığı bir marşı söylemeye başladı. Dağ başını duman almış, gümüş dere durmaz akar. Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar, lay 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 sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer gök su dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin.